Korkak, cahil milleti eğitemezsiniz. Bilgisiz milleti eğitirsiniz, o cahil değildir. Bilmeyen millet farklıdır, cahil millet daha farklıdır. Hollywood sinemasının çekimlerinin yapıldığı en lüks, en sosyetik, en bilimin çılgın olduğu yere de götürseniz o toplumu eğitemezsiniz. Evet, bazı milletler kendi içinde haindirler. Çünkü onlar bilimi kabul etmezler. Yozlaşmış, yobazdırlar. Bir nevi çürümüş ağaç kovuğunda büyüyen kurtlar gibidirler. O toplumları asla eğitemezsiniz. Boşuna uğraşmayın. Onlar eğitilmiş veya eğitilmeye münasip olan toplumların içerisinde aynen insan vücudundaki bir mikrop gibidirler. Onların helak edilmesi lazım, pasifize edilmesi lazım. Toplum içerisinde sağlıklı bir toplumun oluşabilmesi için o toplumların eğitilemez toplumlarını kesin olarak pasifize edilmesi ve yok edilmesi ve tamamıyla bir daha dünyaya gelmemeleri için hücrelerinin yok edilmesi gerekir. Ama ilaçla, ama hapla, ama şurupla bir şekilde yok edilmeleri gerekir. Niye böyle dedim? Çok zoruma gitti. Neşe öğretmen atamasının çıktığı Çavuşlu köyüne Diyarbakır-Bismil ulaşır ulaşmaz görev yapacağı okula gitti. Okulun durumu içler acısıydı. Köy muhtarı ve köyün ileri gelenleriyle konuşup eksikleri gidermek için yardım istedi. Köylüler isteksizdi. Niye isteksizsiniz köylüler? İşte sizin gibiler eğitilmezsiniz. Sizler toplum içerisinde korkak mikroplarsınız. Ancak parasını ben vereyim deyince onarımı başlatabildi. Sizler her zaman başkalarını alkışlayan korkaklarsınız. Bak, parasını ben vereyim deyince onarım başladı. O vermeden önce niye başlamadı? Korkaksınız çünkü, cahilsiniz. İlk aylığının büyük bölümünü ustalara verdi, gerisini de borçlandı. 1993 yılının 26 Ekim'i Neşe yorgun argın okuldan eve geldi. Biraz dinlendikten sonra babasına onarım işleri yüzünden açıldık. Evde sivri biberimiz var. İstersen onları kızartalım, ekmek ve yoğurtla yeriz dedi. Henüz bir ocakları yoktur. Biberleri hazırladı, tavayı piknik tüpüne koydu, ekmek ve yoğurdu masaya bıraktı. Hava iyice kararmış. Köydeki köpekler sürekli havlıyor. Onun ötesinde uluyordu.
Köpek ve rüzgar sesinden önce kapının vurulduğunu duymadılar. Sertçe çalmaya devam edince babası "Kim o?" diye seslendi. "Açın, hoca hanımla bir şey görüşeceğiz," dedi kapıyı çalanlar. Açtılar. Karşılarında silahlı iki yarasa "Dışarı çıkın" diye bağırdılar. Türkçeyi düzgün konuşanı "Biz faşist Türkiye Cumhuriyeti'nin hiçbir öğretmenini Kürdistan'a sokmayacağız, biletlerini iptal etsinler demedik mi?" diyerek Neşe'nin yaşlı babasını tokatlayarak yere yuvarladılar. Neşe köylülerden yardım gelir umuduyla bağırmaya başladı. Avazı çıktığı kadar haykırdı ama köyden yardıma gelen kimse çıkmadı. Korkak cahil bir milletten yardım beklenir mi? Onlar ağaç kovuğunda üremiş kurtlardır. Kurtçuklardır yani. Doğrulan babası "Yapmayın" diyordu. Yarasalardan birisi silahın namlusunu Neşe'nin babasının kafasına dayadı ve tetiğe bastı. Neşe donup kaldı. Yeniden bağırmak istedi ama sesi çıkmadı. Kendini olduğu gibi yere bıraktı. Neşe'yi saçından tutup tekme ve dipçik darbeleriyle köyün dışındaki tepeye kadar sürüklediler. Genç kızın üstündeki giysi paramparça oldu. Bu arada kalleşlerin sayısı 5'e çıktı. Neşe gözleri açık ve donuk ölüme hazır bakıyordu. O kalleşler her zaman açılım yaparlar. O kalleşler her zaman aramızda. Biri Kalaşnikov'unu seriye aldı ve Neşe'nin sağ göğsünün üstüne dayayıp tetiğe bastı. 5 mermi Neşe'nin göğsünü parçalamaya yetmişti. Diğer göğsüne de mermi yağdırdılar. Neşe daha 22 yaşındaydı. Çıtı pıtı çocuk görünümlü bir kızcağızdı. Bayrağımızın dalgalandığı her yere giderim diyor, başka bir şey demiyordu. Bilim ve ilim, eğitim yoksa orada senin bayrağın dalgalanmıyor demektir. Sakallılarla senin bayrağın asla dalgalanmaz, aksine senin bayrağın yerlere yapışır. Öğretmenliğe yeni başlamış 25 günlük öğretmen iken 26 Ekim 1993'te şehit edildi. Ruhu şad, mekanı cennet olsun. Dediğim gibi bazı milletleri eğitemezsiniz. Boşuna uğraşmayın. Denemesini, testlerini yapın. Test edin. Bu toplum eğitilir mi diye test edin. Bu ırk, toplum, her kimse. Bazı ortamdaki küçük bir kırsal toplumlara bakın. Bunlar eğitilir mi? Eğitilse ne olur? Bu ülkeye ne gibi getirisi ve götürüsü olur? Buna bakın. Burada sonuçta kar önemli. Bu topluma zarar veriyorsa ve buna boşu boşuna yıllarca masraf ediyorsanız, zaman harcıyorsanız, harcadığınız zaman bile kayıptır. Bu zarardır. Onun için bazı toplumları gerçekten eğitmeye gerek yok. Aksine o mikropları öldürücü ilaçlarla onları yok etmek gerekir.